Beyazıt Yıldırım, bir gezi programı sunucusudur ve Anadolu'yu büyük ölçüde gezip programını yapan ilk kişidir. İklim ayırt etmeksizin, Niğde, Bolu civarındaki Haçlı Rumlarla da röportaj yapmış, bundan mütevellit ona Rumların ve iklimlerin sultanı lakabı verilmiştir. Kütahya'nın merkezine gidip burada Anadolu Beylerbeyi Timur Taş ile de röportaj yapar. Beyazıt Yıldırım İstanbul'a gitmek ister ve birkaç kez gitmeye kalkışır ama her seferinde farklı bir sebepten gidemez. İlkinde Niğde Bolu civarındaki Haçlılar Beyazıt Yıldırım'ı bırakmak istemez. İkincisinde Anadolu ve Rumeli'den birçok davet alır ve değerlendirmek ister. Anadolu Hisarı'na gidip güzelce Hisar'da vakit geçirir. Üçüncüsünde rakip kanaldaki sunucu Timur, Beyazıt Yıldırım'ın rekorunu kırmak için Anadolu'yu gezmeye başlamıştır ve rekoru ona kaptırmak istemez ama Beyazıt çoktan İstanbul'daki arkadaşıyla geleceğine dair anlaşma yapmıştır. Malatya'ya gidip Dulkadir ile röportaj yapar. Oraya yakın olan Sivas'a gittiğinde rakibi Timur'u görür. Timur, Kara Yusuf ve Ahmet Celayir isimli gençlerle röportaj yapmaktadır ama bir anda tüm ilgi Beyazıt'a yönelir. Gençler de Beyazıt'la tanışmak ister. Bu durum Timur'u sinirlendirir. Etraftaki beyler de bu durumla dalga geçip Timur'u iyice doldururlar. Timur Sivaslı beyleri azarlayıp Beyazıt'a
Buradan Kemah Kalesi'ne gidip bir kahve içelim. Benden özür dilersen seni affedebilirim.
dediğinde Beyazıt ise
Sen kimsin de senden özür dileyeceğim.
diye karşı çıkar. Timur'un asistanı
Efendim, bu seferlik mazur görün. Biz zaten Çin'e gideceğiz. Neden bunlarla uğraşıyoruz?
dediğinde Timur
Önce bu meseleyi halletmemiz lazım.
der. İkili tartışmak üzereyken topluluk onları ayırır. Ama olayı kapatamayan ikili sürekli mektuplaşıp birbirlerini kışkırtırlar. Sonunda Ankara'da karşılaşıp tartışırlar. Beyazıt yorgun düşer ve tartışmayı Timur kazanır.